Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir videoyla baş başayız. Videomuza ve kanalımıza abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şu cümlelere önce bir bakalım. Günümüzde gerek yazın yapıtları gerekse genel olarak yazın olgusu diye devam ediyor cümlemiz. İkinci cümle. Şiir neredeyse dilin doğuşuyla beraber ortaya çıkan bir yazın türüdür. Evet, yazın kelimelerine dikkat edelim arkadaşlar. Evet, yazın, yazın, yazın kelimelerine dikkat edelim. Evet, şimdi şu cümlelere dikkat edelim. Yazar, yazın hayatının en güzel eserlerini vermişti o günlerde. Bir diğer cümlemiz, sene içinde hiç kitap filan okumadım, yazın da okumadım. Evet, arkadaşlar şimdi buradaki yazın kelimelerinin aynı anlamda kullanılıp kullanılmadığını bir düşünün. Evet, göreceksiniz ki arkadaşlar buradaki yazın kelimeleri aynı anlamda kullanmamış. Yani ÖSYM buradaki yazın kelimelerini farklı anlamlarda kullanmış. O zaman arkadaşlar biz ne yapacağız? ÖSYM'nin paragraflarda kullandığı kelimelerin anlamlarını, hangi amaçla kullandığını kavramalı ve buna alışmalıyız. Bunu öğrenmeliyiz ki sınavlarda doğru yapalım paragraf sorularını. Bu ÖSYM'nin kullandığı kelimeleri biz sizler için derledik. Onlar geçiyor. Şimdi bu kelimeler üzerinde biraz sonra duracağız. Kullanılan yazın kelimesinin birisinde mevsim, diğerlerinde sanat amaçlı kullanıldığını göreceğiz. Mesela açıklık kelimesi dediğimiz zaman yazının herkes tarafından anlaşılır olmasıdır. Evet. Mesela aktüel diye kelime geçiyor. Güncel, yakın zamanda gerçekleşmiş olan. Mesela arı dil kelimesi sıkça geçmektedir arkadaşlar paragraflarda. Mesela basma kalıp kelimesi. Özgünlüğü olmayan, değişiklik göstermeyen, bilineni tekrarlayan, harcı alem, klişe sözlere mesela basma kalıp denir arkadaşlar ve bu basma kalıp kelimesi de çokça kullanılır. Gene arkadaşlar biçim kelimesi, şiirlerin kuruluş ve uyak düzenlerine göre olan dış görünüşü, yani şekil özellikleri biçim olarak alınır. Bazen biçem kelimesi de geçebilmektedir. Mesela bulgu kelimesi, gene bir başka kelimelerden. Araştırma verilerinin çözümlenmesinden çıkarılan bilimsel sonuç, netice anlamında kullanılmakta. Mesela çağdaş kelimesi, aynı anda yaşayan, çağın şartlarına uygun yaşayan şeklinde. Mesela dağarcık kelimesi. Bu da çokça karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Dağarcık, bellek, evet, yaşananları, öğrenilen konuları, bunların geçmişle ilişkisini bilinçli olarak zihinde saklama gücü, bilgi anlamında dağarcık kullanmakta. Mesela devinim kelimesi çokça kullanmakta. Hareket, fiil, eylem gibi anlamları var. Mesela arkadaşlar doğallık, duruluk kelimeleri gene karşımıza çokça çıkmakta. Didaktik kelimesi, yani didaktik, öğretici demek. Bu çokça çıkmakta. Duruluk, evet, gereksiz sözcüklerin cümlede yer almaması. Evet, duyarlılık, Duyum ve duyguları algılayabilme yeteneği, hassaslık, hassasiyet, evet, duyarlılık kelimesi. Evet, duyu, duyuş kelimeleri. Mesela duyuş, seziş, sezme işi anlamlarında karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Gene paragrafta arkadaşlar düşsel kelimesini de çokça görüyoruz. Düş ile ilgili olan hayali kavramını ÖSYM düşsel kelimesiyle ne yapmakta? Karşılamakta. Gene düşünsel kelimesi çokça geçmekte. Düşünce ile ilgili, düşünce sonucu ortaya çıkan, düşünceye dayanan fikir anlamında kullanmakta. Evet arkadaşlar gene bir başka kavram paragraflarda geçiyor. Mesela ebru kelimesi özellikle sanat anlamında kullanıldığı zaman sanatla ilgili biliyorsunuz geleneksel el sanatlarımızdan biriydi. Gene eleştiri, eleştirmen, estetik kavramları, özellikle estetik kavramları çocuklar. Sanatta ortaya konulan güzellik anlamında kullanılır. Bunu bu anlamda alıyoruz. Gene eleştiri, eleştirmen kelimeleri paragraflarda çokça geçmekte arkadaşlar. Mesela eleştirmen, eleştiri yazıları yazan kimse, münekkit eski deyimi arkadaşlar. Gene eleştiri bir yazı türü, bir edebiyat veya sanat eserini her yönüyle değerlendiren, öznel veya nesnel açılardan değerlendiren yazı türü arkadaşlar. Gene sevgili arkadaşlar paragrafta gözlem kelimesi, güncel kelimesi, içerik kelimesi bunlar da çıkmakta. Gene içgüdü, içtenlik, imbik, imge, inandırıcılık. Özellikle imbik kelimesi arkadaşlar. Damıtmaya yarayan, damıtma işinde kullanılan araç anlamında. Fakat burada işte yazarın imbiğinden geçmesi derken bunu bir nevi kendi içinde özümsemesi, içselleştirmesi, öyle aktarması gibi bir anlamda kullanılmış. Mesela imge, zihinde tasarlanan ve gerçekleşmesi özlenen şey, düş, hayal, imaj, hülya gibi anlamlar var. Mesela imgesel anlatım diyoruz değil mi derslerimizde arkadaşlar? Bu kelimeden türetilmiş bir yeni kelime. Dolayısıyla imge çokça karşımıza çıkıyor. Mesela ironi kelimesi var arkadaşlar. Söylenen sözün tersini kastederek kişiye veya olayla alay etme, gülmece anlamlarında kullanılmakta. Mesela izlenim kelimesi de çokça geçmekte. Bir durum veya olayın duyular yolu ile insan üzerinde bıraktığı etki, intiba, imaj anlamlarında ne yapılmakta? Kullanılmakta arkadaşlar izlenim. Gene işlev. Arkadaşlar işlev dendiği zaman görev, fonksiyon anlamlarını kastetmekte. Dolayısıyla bu anlama gelecek şekilde kullanmak lazım. Gene kanı. Mesela eskiden kanaat denirdi arkadaşlar. ÖSYM kanaat yerine kanı kelimesini kullanmakta. Nedir kanı? İnanç, düşünce, kanaat gibi anlamlara gelmekte. Gene arkadaşlar kesit kelimesi ayırıcı özellikleriyle belirlenen süreç ve bölüme biz kesit diyoruz. Arkadaşlar ÖSYM'nin kullandığı bir diğer kavram kuram kavramı. Arkadaşlar belirli bir konudaki düşüncelerin, görüşlerin bütününe kuram diyoruz. Sistemli bir biçimde düzenlenmiş birçok olayı açıklayan ve bir bilime temel olan kurallar, yasalar bütünü, nazariye, teoriye kuram denmekte. Bu da paragraflarda çokça çıkmakta arkadaşlar. Gene kültürel kelimesi, kültüre ilişkin, kültürle ilgili olan arkadaşlar. Evet, nesnel kelimesi çokça kullanılır. Objektif, yorumsuz, herkesçe aynı kabul edilen anlamına ne yapmaktadır arkadaşlar? Nesnel kelimesi gelmektedir. Yine mistik kelimesi arkadaşlar açıklanamayan, akıl dışı, fizik ötesi gibi anlamları olan bir kavram. Ve olgu kelimesi arkadaşlar. Bu da paragraflarda çokça çıkan bir kelime. Bir takım olayların dayandığı sebep veya bu sebeplerin yol açtığı sonuçlara, vakaya olgu diyoruz. Edebi eserlerde olayı geliştiren davranış, iş anlamında kullanılıyor. Demek ki edebi eserlerde olayı geliştiren davranış, iş anlamında kullanıyoruz olguyu. Ve ölçüt de arkadaşlar bir yargıyı sınırlama, hangi ölçülere göre değerlendirme gibi bir anlama geliyor. Gene öz eleştiri, özgü, özgünlük, özlülük gibi kavramlar da bu paragraflarda karşımıza çıkmaktadır. Mesela özgü, birine veya bir şeye ait olan özgünlük, başkasına benzememe, ayırt edilebilme. Mesela özlülük, az sözle çok şey söyleyebilme gibi anlamları verebilmekte. Ve gene özümlemek, özümsemek, özveri gibi kelimeler çokça çıkmakta. Mesela özümlemek dersek, herhangi bir şeyi öz malı durumuna getirmek, benliğine yerleştirmek, özümsemek, herhangi bir şeyi öz malı durumuna getirmek, benliğine yerleştirmek ve özveri bir amaç uğruna veya gerçekleştirilmesi istenen herhangi bir şey için elinden gelen her şeyi yapmak, evet, gibi anlamlar yükleyebiliyoruz. Evet, realite, evet, realite, gerçeklik, sağduyu, doğru, akla uygun yargılar verme yeteneği, aklı selim, hissi selim gibi anlamlar içermekte. Gene salt kelimesi çok kullanılır. İçine, kendisine yabancı hiçbir şey karışmamış, arı, yalnızca, duru gibi anlamlar da kullanılmaktadır. Gene ÖSYM'nin kullandığı bir diğer kelime saptamak arkadaşlar. Bir şeyi belirgin kılmak, tespit etmek anlamında kullanılmaktadır saptamak. Sav, iddia, savunulan düşünce anlamında arkadaşlar kullanılmakta. Gene arkadaşlar paragraflarda sezgi kelimesi, söz dağarcığı kelimesi kullanılmakta. Mesela sezgi, sezme yeteneği, feraset, açık bir kanıt olmaksızın olmuş veya olacak bir şeyi anlamak, kestirmek, hissetmek gibi anlamlarda kullanılıyor. Gene söz dağarcığı arkadaşlar kelime hazinesi, söz varlığı, vokabüler gibi anlamlarda kullanılmakta. Arkadaşlar terim olarak tek düze de paragrafta çıkmakta. Tek düzelik şu demek, tek düze olma durumu, yeknesaklık, biteviyelik, monotonluk. Evet, günümüzde de kullanıyoruz monotonluğu. Arkadaşlar karşımıza çıktığı zaman bu anlamı vermekte. Gene tema kavramı paragraflarda çıkıyor. Öğretici veya Sanatsal metinlerde yazarın vermek istediği temel mesaj. Evet, tutarlılık, tutku, tutum, tip gibi kelimeler de karşımıza çıkıyor. Mesela tutarlılık ele alırsak anlatılanların birbirine tutması, birbiriyle çelişmemesi, tutku, güçlü istek ve eğilimin yöneldiği amaç, tutum, tutulan yol, davranış gibi anlamlar var. Arkadaşlar paragraflarda bir de üslup kelimesi çokça çıkmakta. Üslup sanatçının görüş, duyuş, anlayış ve anlatıştaki özelliği veya bu anlatım biçimi, yazara özgü anlatım biçimi olarak karşımıza çıkıyor. Varsayım kelimesi mesela çokça çıkıyor. Bir an için var olduğunu düşünme. Virtüöz kelimesi mesela çıkıyor. Herhangi bir müzik aracını büyük ustalıkla çalabilen kişi anlamında. Gene yalınlık arkadaşlar. Açık, süsten, zorlamadan uzak, kolayca anlaşılabilen anlatım, sadelik anlamında. Biraz önce cümlede değinmiştik. Mesela yazın kelimesi. Evet, olay, duygu, düşünce ve hayallerin dil aracılığı ile biçimlendirilmesi sanatı olarak arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Mesela yazınsal kelimesi çıkarsa edebi anlamı. Mesela edebi eseri yerine yazınsal eser diye karşımıza çıkabilir. Bu ne demektir? Edebi, sanatsal metin demektir arkadaşlar. Mesela bu cümleler içinde zanaat kelimesi bazen çıkmaktadır. Zanaat sanatla karıştırmamak lazım. Zanaat el ustalığı isteyen işler anlamında kullanılmaktadır arkadaşlar. Gene arkadaşlar günümüzde videomuzun içinde göreceksiniz alaturka, epope, tanı, anlatı, küresel yani global, bakir, örgü, kurgu yani roman örgüsü anlamında örgü, anlatıcı, mistik, duruş, poem, poetika, eğilim gibi kelimeleri de çokça göreceksiniz. Paragrafların içinde karşımıza çıkacak ve bu kelimelerin de anlamlarını bilerek paragraf sorusunu okuyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz felsefe soruları da paragraf tarzında geliyor. Naçizane benim bir tavsiyem olacak size. Felsefe sorularındaki paragraflara da bir göz atarak paragraf sorularına çalışmanızı salık veririm arkadaşlar. Arkadaşlar önünüzde paragraflarda çıkan kelimeler, sorular görülmekte. Kelimelerin anlamları karşınızda geçmekte. Size arkadaşlar birkaç tavsiyede de bulunarak videomuzu bitirmek istiyorum. Arkadaşlar biraz önce de değindik. Paragrafı anlayarak okumak önemlidir. Anlayarak okurken tabii kelimeleri anlamak, ÖSYM'nin hangi anlamda bu kelimeleri kullandığını bilerek paragrafları çözmek önemli. Dolayısıyla öncelikle soru cümlesini anlayarak çözmek gerekiyor. Sonra paragrafa geçilmeli ve paragrafa geçtiğimiz zaman da arkadaşlar soru cümlesini önceden okuduğumuz için bize zaman kazandırmış olacak paragrafın ne istediğini bilmek. Dolayısıyla soru cümlesindeki soru kökünün altı çizili olup olmadığını da böylece ne yapmış oluruz? Soru kökünü başta çözdüğümüz için anlamış oluruz. Dolayısıyla altı çizili ise eğer altı çizili soru kökleri olumsuzdur. Bunu hemen belirtmek istiyorum. Dolayısıyla bunu da kavrayarak paragrafımızı okumuş oluruz. Arkadaşlar soruyu paragrafta anlatılanlara göre de çözmeliyiz. Çünkü paragrafta anlatılanlar kendi fikrimiz değildir. Paragrafta istenen fikirlerdir. Eğer biz kendi fikrimizi de katarsak bu defa cümleyi, paragrafı yanlış yapacağız ve sorulardaki cümleler bizi çeldireceği için yanlış bir şıkkı işaretleyeceğiz. Bundan dolayı paragrafta anlatılana göre ne yapmalıyız? Paragrafı çözmeliyiz. Yani dolayısıyla önemli olan nedir arkadaşlar? Paragrafta yazılanlardır. Bir diğer önemli husus, şıkları okuduktan sonra bu seçenekle ilgili düşüncemizi seçeneğin yanına kesinlikle yanlış veya doğru olabilir diye yazmalıyız arkadaşlar. Bu da bize bir kolaylık sağlayacaktır arkadaşlar. Daha sonra diğer şıklara baktığımız zaman elememiz daha kolay olacaktır. Yine paragrafla ilgili çıkan soruları doğru çözmek için paragrafın yapısı çok iyi bilinmelidir arkadaşlar. Giriş, gelişme, sonuç cümleleri, özellikle ana düşünce cümlesi tespit edilerek yan cümlecikler tespit edilip soruda isteneni vermek, bulmak daha kolaylaşacaktır. Gene arkadaşlar paragrafta en önemli cümle giriş cümlesidir. Konu çoğunlukla giriş cümlesinden belli olur. Yani yazarın neden bahsettiği arkadaşlar. Bu yüzden paragrafın başından sonuna kadar dikkatle okumak elzemdir. Çok önemlidir arkadaşlar. Evet, paragraftaki cümleleri doğru bir biçimde anlamak için okuduğumuz cümleyi kendi sözcüklerimizle tekrar da etmeliyiz arkadaşlar. Dolayısıyla bu anlamamızı da daha çok kolaylaştıracaktır. Ve paragrafı okurken dikkatimizi dağıtacak şeyler yapmamalıyız. İşte kalemi oynatmak gibi, parmaklarımızı çıtlatmak gibi, kalemi döndürmek gibi, evet, gözlerimizle, içimizle ve dikkatli bir şekilde ne yapmamız lazım? Paragrafı okumamız lazım. Ve bu videomuzdaki ÖSYM'nin paragraf sorularının anlamıyla ilgili ortaya koyduğu kavramları ve bu sözlüğümüzdeki anlamları çok iyi öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Ve tabii ki bol bol kitap okumak, dergi okumak, gazete okumak. Bunlar da elzem hususlardır.
Bu arada arkadaşlar sizler için paragraf taktikleri ve paragraf sorularının hazırlandığı bazı eserlerle ilgili bir video yaptık. Size göre sağ köşede i harfiyle gösterilen videonun üstündeki köşesindeki yere tıkladığımız zaman bu videomuzu göreceksiniz. Bu videomuzu da izlemenizi. Ben gireceğiniz sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Hepinizin Allah zihninizi açık etsin diyorum. İnşallah başaracağınıza da inanıyorum. Hakkınızda hayırlısı olsun. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarımızı, sınavlarla ilgili, derslerinizle ilgili diğer videoları da kanalımızda bulabileceksiniz. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.